Yani şöyle bir bakalım bakalım. Çok ilginç bir oyun bu arada. Yok, puzzle. Aslında oyunun esas şeyi puzzle. Ha, şurada bir şey var. Bir dakika. Ha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tamam dur. Bu ne? Buna basacağız. Ha, bununla ne yapacağız acaba?
I failed to detach the pipe by hand.
Daha ağır bir şey bulmam lazım diyor. Şununla yapsam.
I better save the cutter's last charge.
Plazma katırı saklamam lazım. Taş lazım diyor. Taşı ya yukarıda ya çöptedir. Çöpe bakalım abi. Çöp. Şurada taşlar. Yok. Ha, şu taş vardı.
Why would I need concrete?
100. Ha, bir dakika, şurada bir taş var. Taş mı o? Güzel, çok güzel. Doğu gideceğiz vallahi. Dur, şu çok heyecanlandım. Bakalım. Şunu şuraya girelim. Bakalım bakalım. Shift'le hızlı koşuyoruz bu arada. Bunu çözdüm. Şimdi bunu bir taşlayalım. Tuğlayla bir girelim.
I can most likely break the...
Hayda, su akıyor oğlum, paslanacağız.
Good.
Ne yapıyorsun?
Now I can...
<laughs> İyi, her tarafı su basacak şimdi. Koşalım. Şimdi merdivene doğru bir gidelim. Kayamadım. Hayda, yine boyumuz yetmedi mi?
It is not working.
Şunu alsak.
Should I try to stand on the...
Evet abi, robotlar zıplayamıyor. Öyle bir yetisi yok adam. Bakalım. Ah süper. Q Q Q Q Q Q. Ha, Q E Q E.
Güzel. Plazma katırımızla keselim. Oo. Polis mi geliyor? Ana lan yakalanma yakalanma. Aman aman.
Looks like the police officers did not notice me.
Güzel, bizi fark etmediler abi.
Police are quite active in this part.
Polisler bu bölgede aktif bir şey abi.
I cannot carry any extra materials now.
Dikkatli olmamız lazım. Materyalleri taşıyamıyoruz. Ha, şurada bir şey var. Şunu alacağız galiba. Bu disk gibi.
You won't believe it, but I saw it with my own eyes.
Buna inanmayacaksın ama gözlerimle gördüm.
A damn robot jacked the aero car.
Aa, ağrı kara buna inan.
I just can't believe they could do such a thing.
Bu bir insan sesi herhalde değil mi?
I mean,
Tamam. Ses kaydıymış. Fotoğraf makinesi var.
I cannot carry.
Ha, onu alamıyorum zaten. Şurada ne var?
There is nothing.
Burada kullanışlı bir şey yok. Şuna bakalım bu bilgisayara. Burada ihtiyacım olan bir şey olabilir.
It most likely contains useful information, which could help me.
Tamam abi. Arama geçmişi yok. Mailleri kontrol edelim. Fletcher'dan mail var. Niye cevap vermiyorsun? Sistemler operasyonel değil mi? Seni bekliyorum diyor. Çekirdekte bekliyorum diyor. Ekstra bir defans protokolü yükledim sana diyor. Anahtara ihtiyacın olacak. Arkadaşım özrümü kabul et diyor. Ne diyor? Boş yapmış Daniel. USS Corp ha, firmware update notification gelmiş. Okey abi. Hiçbir şey yok burada. Data mata disk misk. Sildik gitti. Silah var. Silah alalım.
The ammunition for this weapon has not been produced for many years, so it is completely useless.
Bunun için hiç mermi üretilmemiş. O zaten çok şey completely useless diyor. Yani kullanışsız diyor.
I have encountered old newspapers and
Ya bunda hiçbir şey yok. İstediğimiz data disk falan filan hiçbir şey yok bunda. Kapatalım gitsin. Kapatalım abi, tamam. Çıkalım buradan. Şurada bir şey var. Ne o?
Pete. Karımı kaçırdılar diyor. Ve kızımı, karım ve kızımı kaçırdılar diyor. Kaynak için bakıyorken karımı ve kızımı kaçırdılar. Hiçbir fikrim yok. Neler oluyor? Dışarı 5 dakikalığına çıktım ve geldiğimde bir tane polis arabalarına binmiştim. Sadece aptalım falan filan. Korkak gibi izledim diyor. Cık, Allah'ım çok kötü ya. Şu ne abi?
My charge will last 21 more hours.
%87'deyim. Şarja ihtiyacımız yok diyor. Bu ne? Nasıl
Apparently.
çeşit konteyner diyor. Aa, bunu kaldıracağız mı? Altında kasa masa mı var acaba? Evet.
A safe with an electronic lock that I do not recognize.
Elektronik bir şey. Şeyle iletişime geçmem lazım diyor.
I am stuck. I need to...
Gregory ile iletişime geçip ne yapacağımı karar veriyor olmam lazım. Konuşalım abi Gregory ile. Bakalım ne diyecek. Polisler gelmesin de abi.
Describe the situation. Did you succeed in entering the informer's apartment?
Başarılı oldum mu diyor. Evet olduk. Birisi bizden önce buradaydı. Girmiş. Diyelim mi? Yok. Burada değil ki. Kolay değildi.
Yes, but I did not find F2.
F2'yi bulamadım.
There's an airlock on the front door. It looks as though the police were here recently and searched the place.
Airlock vardı kapıda. Doğru. Kapıda vardı.
Good.
Pencereden bir şey buldum mu diyor.
The disc is probably still here.
Disk muhtemelen burada ama nasıl açacağız kasayı?
I found a secret safe that has not been opened by the police.
I will ask Nick to help you.
Nick'e yardım edeceğim.
What else did you...
Başka ne buldun?
I saw an unread message on the F2's intercom. It was received less than a day ago, most likely after the police visited the apartment.
The core. Let me see. There is an abandoned bar with such name 12 kilometers away from where you are.
Orada buluşacaklarmış. 12 kilometre uzaktaymış.
If you do not find the...
Oo, diski burada bulamazsın, oraya gitmen lazım diyor. Bir de bunu nasıl şey yapacağız?
How do I crack a...
Nick will connect to it using your intercom. Explore its security and tell you what to do.
Nick halledecekmiş. Bakalım.
It is strange that the police did not open the safe during the
It was hidden behind a painting.
Polisin kasayı açmaması şaşırtıcı diyor.
They probably just didn't find it.
Bulamamışlardır diye düşünüyorum.
A secret safe?
Secret safe. Nasıl buldun?
I was looking at the painting when I...
It is curious that you noticed that. Robots usually do not pay attention to pieces of art.
Genelde <laughs> robotlar sanata dikkat etmezler.
That is probably why the police officers could not locate.
Polisler de o yüzden dikkat etmemişler diyor.
Okay, I am giving you Nick.
Okey.
Report when you find him.
Nick'i veriyorum. Hadi ver abi Nick'i. Ver de açalım şu kasayı artık. Hadi çok meraklandık gerçekten.
Hello, RT.
Merhaba RT.
Put your intercom closer to the safe so I can connect to it.
All right.
Tamam abi. Bağlayalım. Yaklaştıralım cihazı. Yaklaştıralım abi.
Yaklaştıralım şu cihazı da Nick abi çözsün.
The safe is next.
Good. I am launching a connected. The safe is old-fashioned.
Bağlanmış. Eski nesil bir kasa.
I already found information about a security vulnerability. We need a factory reset.
Güvenlik açığını bulduk. Factory reset.
Done.
Fabrika ayarlarına döndürmemiz lazım.
The safe has just generated a new password. I intercept.
What do we...
It uses cryptographic protection. I will write you a password guessing program.
Uzaktan eklenmez diyor.
Swap the elements on the safe screen and use the hits on the intercom panel.
Of, şifre tahmin etme programı yazacağım diyor.
Ready. You can start now. RT, I am cutting the connection. Someone is trying to intercept our signal.
Vay arkadaş.
I have never cracked anything. Now I can only count.
Hadi bakalım nasıl crackleyeceğiz bakalım abi. 3 mü yapacağız? 8 mi yapacağız mı? Hadi daha. Nasıl yapacağız bunu? Ha, 8 değil o zaman. 2 deneyelim. 2 de değil bence. 1'i deneyelim. Yok abi 8'e çok uygun ya. 8 yok mu şurada? 3 deneyelim mi? Bu da 4'ü deneyelim. Dur, 4 kolaydı galiba. Güzel. Şurada bir çizgi ver abi. Bir çizgi. Hadi az kaldı hissediyorum. Aha şu mu? Süper be. Çözdük. Crackledik. Ne? İlk rakam 4. Anam çok uzun ya. İkincisi de 4 değil. 7 olabilir mi? 7 olabilir gibi. 7 değil. 7 değil abi. 7 değil. Bu olabilir. 7 değil. 4 değil. Ne o zaman? 1 mi? 1 ya. 1 1. Kalmadı bir şey zaten. Şimdi abi. 7 bir deneyelim mi? Şu 7 galiba. 7 değil. Anladığım kadarıyla. Şöyle bir rakam var. 6 mı bu? Bu da değil abi. Şöyle bir şey mi? Yok, bu tam olmadı galiba. Kesik bir çizgi var sol üstte. Şurada ama dur bakalım.
3 olabilir gibi ama. 3 galiba ya. Evet evet 3. Güzel. Bu sefer şu 7'yi tutturayım abi. Bu sefer tutturayım 7. Yine mi tutmadı? Yine tutmadı ya. Bu ne? Ha, 0 mı? 0 mı acaba? 9 olabilir mi? 0 değil. Ya 8 ya 4 ya 6. 6 olabilir mi? Yok abi 8 bence. Bunlardan hangisi 8? Olmadı, 8 değilmiş. 9 olabilir mi? 9'u denemedim. 6 kaldı o zaman geri bir tekrar. Ha 3 mü? Allah Allah. Şu değil. Ha 0. Yok abi 0 da değil. Ya 4 ya 6 ya 8 ya 0. Sanki 0 gibi ama. Yo. Ya 3 ya 7. Bu ne? Bu hangi rakam? Yok abi şu alta bakınca şu 6 mı acaba? 6 değil abi. 2 mi bu? Allah Allah. Niye çözemedim ben bunu? 3 mü? Aa, 3 mü yine? Harbi 3'müş ya. Anam beyin gitti valla. Yo. 3 değilmiş abi. Ha şimdi 3. Dur. Yo. 3 değil ya. 7 mi? Abi bu 3 diyor ama burası 3 değil. Abi 3 değil.
Bu 9 olabilir mi? Yok. 4 denemedim. 4 olabilir ya. Allah Allah. 9. 9 olabilir mi? Olamaz abi. 2 olabilir ya. 2 var mı? Yok. 2 değil o zaman. Şöyle bir şey olabilir mi? Bu ne? Bu hiçbir şekilde tamamlamıyor birbirini. 9'a baktım ben. Yok abi bak şurada bir absürtlük var ama çözemedim. Şunlardan biri abi. Şunu tamamlayacak. Üstü büyük olacak. Şunlardan biri. Şu iki tarafından tamamlaması lazım. Ya da sağdan. Şu olabilir ama. İnanılmaz. Gerçekten göremediğimiz bir şey var ama çözemedim. Sırayla bütün rakamları denesem herhalde olmuştu. Abi 3 değil. Şu olabilir mi? Bu da değil. Şu 3 değil. Şu olabilir. Veya şu. Şu, şu. Şu hangi rakam? 4 mü? Bug'lı gibi oyun ya. 3. Ah 3'müş ya. Abi ne biçim beynim yandı ya. Gerçekten zorlandık. Dur bakalım. Çözeceğiz şimdi.
Altı bombeli veya düz. O zaman şu iyi oturdu. 6 gibi. Ha 5. 5 5. Oh be abi, gerçekten şu 3'te ne kadar zorlandım. Terledim efil efil, sıcak bastı. Açalım bakalım. Anahtar. İlginç.
As I expected, there is no data disk inside, but it seems that I found the key that is referred to in the letter.
Aynen, burada data diski yokmuş, veri diski. Ama bir tane anahtar ve çekirdeğe gitmemiz lazım.
I have to take a risk.
Abi ya, çekirdeğe gideceğiz mi?
I cannot carry.
Gidelim çekirdeğe o zaman.
I should go. I will not find anything else here.
Burada başka bir şey bulamayacağım. Gitmeliyim. Gidelim abi zaten. Bulamayacağımız belli. Şimdi kim gidecek çekirdeğe? Ha, çekirdek bura mı kor? Güzel. Burayı anahtarımız var. Anahtarla gireceğiz içeri. Bakalım bakalım.
Why are the windows nailed down in this building?
Aynen, pencereler neden çivilenmiş? Kim bilir neler var içeride. Aa, mekan açık. Açık mı? Anahtar falan var. Ben de gizli bir yer zannettim oraya, böyle çekirdek, kor mor. Bakalım.
There is no one here. The lighting is functioning, although the building.
Kimse yokmuş. Işıklar varmış. Yani terk edilmiş bir bina. Tuhaf. Bakalım şimdi burada diski nasıl bulacağız? Bilardo oynamayalım abi. Ne yapacağız bilardo oynayayım? Hayret. Gitti. Oynayacak mısın oğlum bilardo? Aha, güzel oynadım bakalım. Vay, robota bak be. Bu muydu yani? Peki.
My data indicates that this table isn't the purpose of the game.
Şu anahtarla bir yere girmemiz lazım abi. Şu ne? Şişe mi? Yani robot bu şişeyi içmez herhalde.
It was like this when I found it.
Şu kapıdan geçelim mi? Aha.
It is locked. There is no lock in this door.
Güzel, kilitli. Burada kilit yokmuş. Şunu açalım.
Maybe the key that I found in the informant's apartment would fit here.
Aha, dolabı açtık. Yok artık. Auto password, audio password, ses şifresini gir diyor. Ne olabilir? A, B, C olmadı. Abi. Audio password. A. Ne acaba ya şifre? Çıkalım abi, dolaşalım bir.
An analog device.
Ay be, insanlar eğleniyormuş bir ara. Bir zamanlar. Şurada şifre ipuçları olabilir mi? BCKW. Şurada bir notlar var, bakalım. Müzik harikaydı diyor. Tamam.
Music was most likely a significant part of human life.
Tabii ki müzik insan için önemli bir
An analog device.
ayrıntı.
Wake up, Mr. Newell. Wake up and smell the ashes. A poster to an old video.
Vay be. Şapka var. Hadi robot kardeş, şapkayı bir anla. <laughs> Taktı şapkayı. Beğenecek mi kendini acaba? Şu bizim Nick'i arayamıyor muyuz acaba ya?
An armored door. Why is it inside the wardrobe?
Kodu cracklemem lazım diyor. Tamam, crackle de abicim, nasıl crackleyeceğiz? Cracklemek kolay değil ki. Crack the code.
İpucu arıyoruz ama
Why would a group of humans play these individual? I question.
insanlar niye böyle bir şey yapıyor? Piyano ile alakalı bir şeyler olabilir mi ipucu? Orada müzik notaları gibi sesler vardı.
A piano is
Correct code diyor abi. Orada da bir sürü varyasyon var bu arada. Şu tarafta bir şeyler var mı? Abi nasıl crackleyeceğiz bunu ya? Şimdi bir odaklanalım abi. B, C, K. C, D, E, F, G, A, B. Hiçbir şey uyanmadı bende. B, C, K. 78, 50.
a wooden.
Aa, daha çabuk yandım. Bir dakika. Bazı notalarda daha az ilerliyordu. Olmadı. Bir dakika. F. F'den başlayayım. Bir dakika bak. E. E değil. Daha az ilerleyeceği bir şey bulmam lazım. E en az ilerliyor bence. C de değil. E, G deneyeyim. Yo, bu da çok ilerledi. E, A. E, B de F'ye kadar geldi. Bu da F'ye kadar. Yok. Öyle bir şey değil mi? Salladım mı ya? Hepsi aynı geliyor bunların. E değil mi acaba? B de şuraya kadar geldi. Pardon. A da az mı ilerlemesi gerekiyor acaba ilki için? Yok, hepsinde buraya kadar ilerledi. D, şu D hizasına kadar ilerledi. Pardon. D hepsinde aynı mı ilerliyor acaba? Olmadı. 4 tane de yandık. Demin sanki 5 tane tıkladım ben bir yerde ama neye de şundan başlayınca.
Yanlış mıydı ya? Yo, her seferinde 4 tane. O zaman dörtlü kombinasyonu mu bulacağız acaba? Nasıl bulabiliriz ki? Şimdi A, C, D, B, C, D, E yaparım. Sonra B, ama sağdan sola gideceğini nereden biliyoruz ki? Bu bayağı sıkıntı. Neye göre crackleyeceğiz bunu acaba? Crack the code diyor. Rastgele basıyorum şu an yani. İpucu falan olmaması çok üzücü ya. B, C.
An armored door. Why is it inside?
Cracklemem lazım diyor ama abi B, C mi acaba ipucu? Bir dakika. B, C. Bunu tek tek yapmak çok uzun sürüyor. Yavaş biraz hızlı yapsa cracklerim belki. Tüm permütasyon, tüm kombinasyonları yapabilirim ama B, C, B, C deneyelim. Allah Allah.